Nakledildiğine göre Ubade bin Samit radıyallahu anh şöyle anlattı. Hak Teâlâ kalemi yarattıktan sonra buyurdu: Ey kalem, yaz. Kalem sordu: Ya Rabbi, ne yazayım? Hak Teâlâ buyurdu: Olan ve olacak olan her şeyi yaz. Kalem de yazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Hak Teâlâ evvela kalemi bir cevherden yarattı. Uzunluğu beş yüz yıllık yoldur. Yüz boğumu vardır. Dünya kaleminin ucundan mürekkep çıktığı gibi ucu ikiye ayrıktır. İçinden nur çıkar. Başı arşta bağlıdır, bir meleğin elindedir. Söylediklerine göre her harfi Kaf Dağı kadar büyüktür. Nakledildiğine göre Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Hak Subhanehu ve Teala levh-i mahfuzu yarattı. Kıyamete kadar olmuş ve olacak her şeyi ona kaydetti. Levh-i mahfuz ak incidendir. Kenarları kızıl yakuttandır. Her gün üç yüz altmış renge girer. Bazıları levh iki türlüdür dediler. Biri levh-i fevkani yani üst yüce levh, diğeri levh-i tahtani yani alt aşağı levh. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, kalem levh-i mahfuza Hak Teâlâ'nın şöyle buyurduğunu yazdı. Benden gayrı ilah yoktur ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim Resulümdür. Kim benim takdirime razı olur, belalarıma sabreyler ve nimetlerime şükrederse ben onu sıddıklardan yazarım ve kıyamet gününde onlarla haşrederim. Her kim de benim takdirime razı olmaz, belalara sabretmez ve nimetlere de şükretmezse o kendine başka bir ilah arasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hak Teâlâ kalemi yarattıktan sonra ona yaz diye emretti. Kalem, Ya Rabbi ne yazayım diye sordu. Hak Teâlâ buyurdu ki, şefaati peygamberlere, kerameti evliyaya, muhabbeti takva sahiplerine ve cenneti de cömert zenginlere yaz. Kalem, İlahi fakirler için ne yazayım? Hak Teâlâ buyurdu. Onlar benimledir. Ben de onlarla beraberim. Onlarla benim aramda hiçbir aracı ve perde yoktur. Hazinetül Ulema adlı kitapta nakledildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Hak Teâlâ kaleme Bismillahirrahmanirrahim yazmasını emretti. Kalem de Bismillah yazdı. B'den bir nur çıktı. Arştan da yerin dibine kadar mülk ve melekutu her yeri aydınlattı. Kalem, Ya Rabbi bu nasıl bir B'dir ki böyle bir nur ondan çıktı. Hak Teâlâ şöyle buyurdu. Bu Hazreti Muhammed'in ümmetleri için benim keremimin nurudur. Sonra kalem Sin yazdı. Sin'den üç nur çıktı. Yani her dişinden bir nur çıktı. Biri uçtu, arşa gitti, biri kürsüye gitti ve üçüncüsü de cennete gitti. Kalem bunların da hikmetini sorunca Allahu Teala şöyle buyurdu. Habibimin ümmetini üçe ayırdım. Bir kısmı sabikun bil hayrat olup hayra koşanlar, hayırda yarışanlardır. Bunların içi dışından üstündür. Diğer kısmı muktesitler, yani içi ile dışı beraber olanlardır. Sonuncusu ise zalimin zalimun lil nefsihidir. Bunlar zahiri batınından, dışları içlerinden üstün olanlardır. Arşa uçup giden nur, sabıkların, kürsüye giden nur, muktesitlerin, cennete giden nur da nefislerine zulmedenlerin nurudur.